Dertlilere, kederlilere, hakim ve benzeri yöneticilerden korkanlara, efendim, sıkıntıların, dertlerin, kederlerin açılması, rızkın kolaylaşması, hapistekinin kurtulması, isteklerin acil yerine gelmesi, zalimlerin gözlerinden gizlenmek. Zalimler seni görmüyor. Gidiyorsun, geliyorsun, göz, nazara vuramıyorsun. Bunlar için okunacaklar diyor. Burada hep hangi ismi şerif öne çıkmış? Latif. Latif, lütuf sahibi. Bunun da ayet-i kerimesi Estaizu Allahu latifun bi'ibadi. Allah kullarına lütufkârdır. Yarzuku men yeşâ, dilediğine rızık verir. Vel kaviyul aziz, Allah çok güçlüdür, çok izzetlidir. Bu doksan üçüncü sayfede yüz yirmi dokuz kere Ya Latif okunacak, sonra duası okunacak. Ama öyle bir dua ki manasını yazmışım. İlk olarak kitaplarımda yok. Nasıl bir dua biliyor musun? Cahil değilsin ki öğreteyim. Uyumazsın ki uyandırayım. Aciz değilsin ki biraz sana süre tanıyayım. Fakir değilsin ki zenginleşmeni bekleyeyim. He? Gafil değilsin ki dikkatini çekeyim. Senden sana zor gelmeyen şeyler istiyorum. Zaten halimi bilmen sualime gerek bırakmıyor. Ama çok uzun bir e, zikirler var, Allah'ımızın şeyleri var. Ama diyor ki bütün rızıklarımı ya Rabbi kolay eyle, bütün mahlukatını benim işlerime seferber eyle. Çok büyük bir dua. Benim de ara sıra okuduğum, eskiden her sabah okurdum. Şimdi cumaları falan bir şeyler yapıyorum. Sıkıntım olunca okuyorum. Sıkışınca okuyorum. Çok önemlidir bu. doksan dörde geçiyor. Ondan sonra ikinci madde. Her kim bir muradının olmasını istiyorsa Ya Latif ismi şerifini dokuz bin kere çekecek. Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Çok meşgul olanlar var bunlar. Kabe'de de çok böyle manevi rical var. Bu isimle meşgul olurlar. Ondan sonra Kul men yunecciküm ayeti var burada. Ayet-i kerimenin tümü burada yazılmış. iki yüz yetmiş kere okunacak. Ayet-i kerime iki yüz yetmiş kere. Sizi kim kurtaracak? Allah kurtaracak ayeti. Bunda da bütün belalar kalkıyor. Ondan sonra Latif ismi şerifi dört türlü istimali var. Latif isminin en aşağısı kaç kere? yüz yirmi dokuz kere. En alası kaç kere? on altı bin altı yüz kırk bir. Benim yüz yirmi dokuzlu bir tesbihim var. Bir yüz yirmi dokuzla daha olsa yüz yirmi dokuz kere yüz yirmi dokuz ne eder? on altı bin altı yüz kırk bir eder. kırk iki olmayacak, kırk olmayacak. Bunu yapabildiğin zaman, ben bir kere nezarethanede yaptım. Şeyde, vatanda mali şubede. Üç gün yatıyoruz, yapalım bari dedim.
Ama hakikaten kısa kurtuldum ha. Orada kısa kurtuldum hemen. Ama ne ihlasla yaptım biliyor musun? Cenneti istesem cennetlik olurdum ya. Bedavaya gitti. Zaten çıkacakmışım. Yani neyse. Bu dünya ne kadar korkutuyor bizi. Hapse girsen ne olur ya? İşte Allah için iş yapamayız. Ya hapiste ne ihlas oluyor biliyor musun? Hele Bandırma'da ne feyizler geldi bana ya. Yalnız kaldım yedi ay. Neler görüyorum, neler ediyorum. Kur'an kendi kendine açılıyor. He? Bir şey düşünüyorum, ayet karşıma çıkıyor. Ya sabah alt kat var, üst kat var. İkisi de bana ait. Çok müstakil villa gibi yattım canım. Ondan sonra altta Kur'an'ı kapatıyorum. Hiç giren yok, çıkan yok. Yalnızım. Gece teheccüde kalkıyorum, Kur'an açılmış. Sayfada tam bana uygun bir yer gelmiş. Neler oldum? Az daha evliya olacaktım. Uçsaydım zaten hiç bulamayacaklardı beni. Ne korktum orada, gardiyanlar gece açıyorlar, kapıyorlar. O zaman yirmi sekiz Şubat gece alıyorlar, götürürler bir yere, seni infaz etseler, şekeri çıktı, öldü deseler kim ne diyecek? Öyle korkuyorum. Korktukça zikir. Ama nasıl zikir biliyor musun? Sanki Allah perde açılacak, Allah'ı göreceğiz. Huşu oydu işte. Şimdi tuzum kuru tıkırım yerinde, beraat da aldım, yat aşağı. Nefis helak etti beni de. Helak etti. Sizi de helak etmeden Allah cümlemize tevbe nasip etsin. Bu çok acayiptir bu. Rızıkla ilgili ayet-i kerime şunu okuyacaksın. Hayırlı muratlarını istiyorsan elâ men halak. Hepsi doksan beşte. Hapistekini kurtulması istiyorsan inne rabbi latifun limâ yeşâ. Yusuf Aleyhisselam'ın duası hapistekine. Zalimler görmesin istiyorsan la tudrikül ebsar ve yudrikül ebsar. Ayetleri ve istimalleriyle beraber. Önce yüz yirmi dokuz kere ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latif. Sonra ayet-i kerimeler okunuyor. Dualar var burada. doksan beşinci sahifede. En son doksan beşte dördüncü madde var. En büyük sayısını yapmak istiyorsan efendim bununla amel edeceksin. Sayıyı tamamladığın zaman evvela işte temiz bir mahalde oturacaksın. E, temiz elbise giyeceksin, bedenin temiz olacak. İki rekat hacet namazı, sonra kıbleye döneceksin. Ya Latif ismini bin kere okuyacaksın. Her bin kereden sonra aşağıda zikredecek dua okuyacaksın. Böylece ne oldu? on altı bin altı yüz kırk bir. Yani yüz, e, her bin başında yani on altı kere aradaki duayı okuyacaksın. İsmi Şerif her bin kere tamamlanıyor. Bu duayı bir kere okuyacaksın. Allahümme ente akrab min külli karib. Her yakından yakınsın, her cömertten cömertsin. Bu dua okuyacaksın. Ve ahfaz min külli hafız. Her koruyandan daha koruyansın. Bu dua biraz var. Ayet var peşinde Allah. Ayeti de duanın peşinde üç kere tekrar ediyorsun. Bin kere okudun mu Ya Latif'i? Bu kolay. Çok da şey değil. Bin kere Ya Latif'te dua bir kere okuyorsun. Ondan sonra eğer ihlasla becerebilirsen kalkmadan o iş oluyor. Sen daha kalkmadan. Bana oldu. Çok sıkıntıdaydık mali şubede. Yani başımıza ne geleceği de belli değildi. Yine yirmi sekiz Şubat dönemiydi.
Ama hiç dünya kelamı konuşmadan dedim inşallah kimse gelmez emniyette. Yani soruşturuyorlar, gel diyor, git diyor. on altı bin altı yüz kırk bir, üç saat mi sürdü? Ne sürdü tahtanın üzerinde, şeyin üzerinde, sert yerde? Yani bir kere de okumak. Arada dünya kelamı konuşmamak lazım. Allah'tan da konuşturan gelmedi. Ve o anda gördüm ben. O sıkıntım çözüldü yani. Sizin de dünya sıkıntınızdan ziyade ahireti dert edelim diyorum ama hangi derde düştük? Dünya için, ahiret için. Hangi ismi şerife müracaat? Latif ismi şerifi. Lütfunla muamele ya Rabbi. Lütfunla muamele. Bize bize yakışanı yapma ya Rabbel Alemin. Bize sana yakışanı yap ya Rabbel Alemin. Salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi. Onun için bu dergideki ilimler, bütün dünya ahiretin faydaları bu dergide. Bu dergi değil, kırk kitaba bedeldir. Başka dergilerle karıştırırsanız bana zulmetmiş olursunuz. Çünkü ben bu kadar hazırlık yapıyorum. kırk sayfa, otuz sayfayı ben hazırlıyorum. Bu kadar bir kitap kadar ilim yazdığım şeye, bu da dergi, o da dergi derseniz bu kadar ayete, hadise zulmetmiş olursunuz. Onun için kıymet bilin, amel edin, Allah'ımızın lütfuna müracaat edelim. Amin.